Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün temizlik yapacağım. Şöyle salonun ve mutfağın perdeleri inanılmaz derecede kötü. Yani artık kararmışlar, gözlerime çok batıyor. Hani çocuklar da hasta. Ben de pek iyi sayılmam. Ama yani çok batıyor gözüme. Temizlemek zorundayım. Çünkü yoksa böyle takıntı haline getirip onu düşünüyorum. Geceleri uyuyamıyorum. O yüzden onları yıkamam lazım. Yıkamışken de camları falan sileceğim. Salonun ve mutfağın. Şöyle bir etrafı göstereyim ben size. Salon çok kötü halde şu anda. Şöyle mutfaktan başlayayım. Mutfağı ben dün geceden temizledim kızlar yatarken. Ocağı falan sildim. Dolap kapaklarını sildim. Bugün günlerden pazartesi. Pazar günü. Ben her hafta mesela pazar günü mutfağı falan temizlerim. Banyoyu da temizlerdim ama banyo yapamadım kendimi hissetmediğim için. Sadece mutfağı temizledim. Pazartesi günü de süpür sil işim kalıyordu sadece. Ama dediğim gibi kendimi hissetmediğim için dün pek fazla bir şey yapmadım. Burası toplu yani burada pek bir işim yok. Burayı süpürüp sileceğim. Camları sileceğim. Şu iki camı sileceğim. Şuranın pek şeyini indirebilirsem eğer tamamıyla indireceğim ki kirlenmesin orası. Kızlar Miray kahvaltıda tost istedi. Tost yaptım. Onu silip kaldıracağım. Mutfak bu şekilde. Burası böyle. Evet, salonumuz. Vallahi hiçbir yeri toparlamadım arkadaşlar. Her şey olduğu gibi duruyor. Her şey var yani yerde. Şöyle bakalım kızlarla nasıl olacak. Hiçbir fikrim yok. Şuradaki camla şuradaki camı sileceğim. Şurayı kapatacağım. Tamamıyla sadece güneşli havalarda şu bölümünü açarım. Zaten diğeri kapalı. Banyom çok kötü durumda. <laughs> Banyo da göçüyor. Her yer her yerde. Yatak odası da işte katlanacak çamaşırlar var. Yastıkların yüzünü çıkardım, onları yapacağım. Yorganın yüzünü falan çıkardım. Yorganı dolaba koydum, şuradalar. Şöyle. Burada da pek bir işim yok aslında. Sadece çamaşırlar katlanacak. Şunlara yüz geçirilecek yastıklara. Yerler süpür sil toz al, tamam. Kızların odasını da topladım. Kızların odasında da pek bir şey yok. Süpür sil toz al. Bir gün de sadece çocuk odası temizliği vlogunu çekeceğim arkadaşlar.
Şöyle kapılarım da çok kötü durumda. Bu kızlar çocuklu ev olunca hani temiz kalması imkansız. Kapılarımı da silmem gerekiyor. Bakın şöyle diğer taraflar da aynı bu şekilde, artık ne sürüyorlarsa hiç anlamış değilim. Diğer odaları ben süpürüp sileceğim. Salonu en sona bırakacağım. Çünkü klima çalışıyor ya. Biraz ısınsın içerisi. Oralar bitince de buraya geçeceğim. Ama öncesinden şu perdelerimi atacağım yavaştan tek tek. Diğer tarafları temizlerken videoya almayacağım arkadaşlar. Sadece salonu alacağım. Hızlı bir şekilde ben diğer tarafları bitireyim. Salonu yaparken görüşürüz. Kırlentlerin yüzlerini falan çıkardım. Onları da atacağım. Perdeler bittikten sonra buranın tülünü attım. O çıktı. Şimdi getirip önce bir camı sileyim, sonra o perdeyi asacağım. Sonra tek tek devam edeceğim yıkamaya. Camlar için sularımı hazırladım. Camı silmek için biraz şampuan, bir de sirke karışımı. Bu şekilde siliyorum. Gayet hiç uğraştırmadan camlar pırıl pırıl oluyor. Pimapenleri de cifle sileceğim. Bunu boşaltacağım biraz içerisine. O şekilde. Hadi başlayalım.
Hadi. Ben senin elinden tutayım.
Evet arkadaşlar, salon temizliğim bitti benim. Yastıkları çıkardım, kılıflarını, onları yıkayacağım. Yastıkları çocuk odasına kaldırdım. Şuradaki camı silerken size gösterdim ama burayı silerken videoyu çekemedim çünkü çok karanlık çıkıyordu. Yani hiçbir şey belli olmuyordu. O yüzden orayı silerken çekmedim. Buranın perdesini astım sizle beraber. Burası da çıktı. Az önce astım. Kalınları çıkardım. Kalınları akşam kızlar uyuduktan sonra yıkayıp ütüleyip o şekilde asacağım. Çünkü Lina durmadığı için hani sürekli hani korkuyorum ütü yaparken, kızlar uyanıkken ütü yapmaktan korkuyorum, ne olur ne olmaz bir şey olur çocuklara diye. O yüzden bu şekilde Miroş'um burada. Linoş'um uyuyor. Tozlarımı da aldım. Şöyle göstereyim. Çiçeklerimi de suladım. Bu şekilde diğer odaları da göstereyim. Zaten diğer odalar topluydu. Hani bir süpür sil vardı. Burayı, mutfağı zaten akşamdan halletmiştim. Bu şekilde. Şuraların tozlarını da aldım. Şöyle buraların tozları da alındı. Şuranın kepengi sürekli kapalı. Hani orayı açmıyorum. Burası fazla kirlenmemişti perdeleri ama mutfak ve salonunki çok aşırı derecede kötüydü. Mutfağın camını silemedim. Sileceğim dedim ama silemedim. Niye derseniz bu kepenk açılmıyor arkadaşlar. Yani şurası şöyle gelmiyor. Gelmesi gerekirken ne bırakıyor ne geliyor. Ustayı aradık. Yarın gelecek. Bunu yapacak. Bir başka vlogda bunları sileceğim. Perdelerini yıkayacağım ve kapıyı sileceğim. Onu da ayrı bir vlog olarak çekeceğim. O yüzden kaldı yani buranın camları. Bakın. Mecbur ustanın gelmesini bekleyeceğim. Banyo duruyor. Banyoyu akşam yıkayacağım çocuklar uyuduktan sonra. Çünkü temizlik malzemesi almam gerekiyor. Burası da biz ilk taşındığımızda hani burası iki tane tuvalet var. Biri banyoda, biri burada. Burayı hiç kullanmadık. Yani burası yeni yapıldı bu bina. İlk biz oturuyoruz içinde. Burayı taşındığımızdan beri hiç kullanmadık. Bu şekilde. Bunlar duruyor. Burayı da akşam yıkayacağım.
Bakın kapıları sileceğim demiştim ya videonun başında. Böyle tozlar var. Yani bakın, burayı da sileceğim. Bir ayrı vlogda. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Çocuklarla ne zor oluyor temizlik, değil mi? Umarım buraya kadar keyifle ve sıkılmadan izlemişsinizdir. Eğer bana destek olmak isterseniz ilk söyleyeceğim şey, lütfen videomu izleyebildiğiniz kadar sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın.